Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Melisa. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Fuarlarda, imzalarda yaşadığınız olaylar hakkında konuşacağız. Çünkü artık birisinin konuşması gerekiyor. Ben yaklaşık 3-4 yıl boyunca fuarlarda çalıştım ve deneyimlerim iyisiyle kötüsüyle oldu. O yüzden dedim ki benim bir konuşmam lazım galiba. <laughs> Çünkü birilerinin artık gerçekten konuşması gerekiyor bu konu hakkında. Sizlere fuarda yaşadığınız şeyler için mail istedim. Bana maillerinizi iletin dedim ve siz de bana ilettiniz. Bu arada bu duyuru Instagram'dan yaptım. Instagram'dan da beni takip etmiyorsanız yukarıda çıktı edebilirsiniz oradan. Şimdi sizlerin yaşadığınız olayları okuyacağız ve yorumlayacağız. Anlatacağım olayı bugün yaşadım. Bir yazarın imzasına gittim ve sıra aşırı fazlaydı. Salonun yarısı X yazarını bekliyor. İmza yeri kalabalıklaştıkça veliler çocuklarını ön sıralara sokmaya çalışıyordu. Sıra beklerken sayısız kavga gerçekleşti. Görevlilere boş boş bağıranlar oldu, küfür edenler oldu ve daha sonrasında bir adam çıkıp bir yazara bağırmaya başladı. Bunların hepsi X yüzünden, bakın insanlar birbirini yiyor burada diye bağırmaya başladı. X burada yazar arkadaşlar. Adam böyle deyince sıradaki diğer insanlar da bağırmaya başladı. Yazar zaten stres altındaydı. Daha da strese soktular. Daha sonrasında bir ebeveyn yazara kitabını fırlattı. Yazar ağlayarak dışarı çıktı. 30 dakika sonra geri dönmek zorunda kaldı ve hiçbir şey olmamış gibi imzaya devam etmek zorunda kaldı. Şimdi bu olay ilk kez mi yaşanıyor? İlk kez mi yazarlara bir şeyler fırlatılıyor? Hayır. Peki neden ilk kez yaşanmıyor? Ya da neden bu olay yaşanıyor arkadaşlar? Bununla ilgili birçok mail geldi. Bu kişinin birçok farklı yerde, mesela şöyle söyleyeyim, bu hepsinin maillerini tek tek okuyamam ama az çok anlayacaksınız zaten. Hani bir yerde mesela kızını ön sıraya sokmuş ve 7-8 kişi sanırım bunu fark etmiş ve tek tek bu adam böyle bakmış kızlara ve tehditkar bir bakış olduğu anlaşılmış. Kızlar da korkmuş. Daha sonra benim bir takipçim gitmiş görevliye demiş ki ya benim söylediğimi söylemeyin ama şu adam öne kızını geçiriyor. Hani kız korkmuş doğal biçimde, nasıl bir durumsa artık kız korkmuş. Hani demiş böyle böyle hani öne geçiriyor falan, bir şey yapabilir misiniz demiş. Görevlisi adama gitmiş bunu söylemiş, bakın böyle öne insanları geçiriyorsunuz diye. Adam ne demiş biliyor musunuz? Kim söyledi? Gösterin. Görevli de tabii ki gösteremeyeceği için olay kapanmış. Ve bu kişinin başka yazarlara da böyle şeyler yaptığı kesinleşti. Kesinlikle önlem alınması gerekiyordu. Kesinlikle kapanmaması gereken bir konu. Çünkü imza alanları insanların vukuat yaşayabileceği bir alan değil. Özellikle hani diyoruz ya okumuş etmiş insanlar. Bizim gayet güzel bir düzen içerisinde orada sıramızı beklememiz gerekiyor değil mi? Okumuş etmiş insanlar. Aslında en safe place olması gereken ortam burasıydı. Böyle bir kaos haline bürünmemeli. Ben yazarlara bakın. 2-3 sene önce de bu çok net oluyordu. Sürekli bir yazarlarda bir gerginlik var, anladın mı? Oradan arkadan veriler şey diyor. Of hadi hızlı hızlı. Görevler diyor ki bir tık daha hızlı yapabilir misiniz? Arkadaşlar bir kişi binlerce kişinin kitabını imzalamaya çalışıyor. Oradan geliyor diyor ki ya videoda çekebilir miyiz seninle birlikte? Çekinmezse alınıyor. Şimdi ben yazar olsam gerçekten düşünürüm. Hani O kişi gelmiş, orada beklemiş. Bir video, bir fotoğrafı çok görmemeliyiz. Fotoğraf yasaklanıyor. Kitap sınırlandırmaları. Çünkü neden? İnsanlar bunun önünün arkasını artık kestiremiyor. Çok fazla talep, çok fazla sayı var. Şerit almak bazı yazarların, çok çok ünlü bazı yazarların TÜYAP'ta o şeritler yırtıldığı için, şeritleri de siz yırtıyormuşsunuz bu arada, bunu da anlamlarım. O şeritler yırtıldığı için yanlarında şerit getirdiği öğrenildi mesela dün. Bu yazarımızın ismini geçirmek istemiyorum. Çünkü kendisinin bu olaylarda çok fazla hani odak noktası ya da ne bileyim bunun bir şey haline getirilmesini de istemiyorum ben açıkçası. Yani böyle etkileşim aracı ya da ne bileyim hani öylesine bahsedilmesi gereken bir olay olduğunu da düşünmüyorum. Ama bu konu hakkında birisinin artık konuşması gerektiğini düşünüyorum. Hazır dün bu olay olmuşken, birçok kişi de bana yazmışken, ki ben bu videoyu normalde klasik dedikoduları yapmak için başlamıştım. Ama gelen mesajlar o kadar korkunç ki. Hani çok özür dilerim ama içerikli mesajlar bile var ki ben bunları YouTube'a uygun olmadığı için açıklayamıyorum. Korkunç. Yani elinden geleni yapıyor. Dün bir TÜYAP görevlisi yaralanmış mesela. Hani bunun olmaması gerekiyor ya bu alanda. Ne yapılması gerekiyor bilmiyorum. Herkesin elinden geleni yaptığının farkındayım ama bir şey olması gerekiyor artık. Saat sabah 12'den itibaren bir sıra oluşturuldu. 13'ten itibaren ilerlemeye başladı bu sıra. Bir iki saat sonrasında sıra aralarına çekilen bantlar koparılmaya başladı. Bakın bu yanlış. Ne olursa olsun bu yanlış. İmza alanlarında özellikle. Önde bir yoğunluk olmaya başladı. Ben çok önce geldim, ben çok sonra geldim. Kavgası çıktı ve devamlı bir şekilde yüksek sese maruz kaldık. Böyle bir olay ben de yaşadım, size anlatacağım birazdan. Bir tık sohbet tadında olacak bu video ama yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü çok sinirlendim. <laughs> Ya dün yaşadığım siniri size anlatamam ya. Kadının kitabını nasıl koparabiliyorsunuz? Kızına da üzüldüm o kişinin. Yani ebeveynlerin öfke kontrolü konusunda gerçekten bir problemi var. Evet, olabilir tabii ki. Ama çok üzüldüm, bilmiyorum. Biz şiddeti bu kadar kınarken ve bu kadar edebi bir ortamın içinde bunun yaşanması. Bu seslere rağmen imzaya devam etti. Bu arada bu yazarın ismini tekrardan vermiyorum ama kim olduğunu belki biliyorsunuzdur. Ben önünde şapka çıkartırım. Kendisinin ne kadar tatlı bir insan olduğunu biliyorum. TÜYAP imzaları bakın. Bir sene önce mi, 2 sene önce mi ne, ben fuarda çalışırken artık ışıklar kapatılacaktı. Kadın hala oradaydı ve hani yazarlar artık gelmeyin demesine rağmen büyük bir mutlulukla bize cevap veriyordu. Ben yani o saatte o kadar enerjik olmazdım. Ben bile o kadar enerjik olmazdım o saatte. Elinden gelenin fazlasını yaptığını düşünüyorum bu yazarın. O yüzden her hareketin aşırı aşırı tebrik ediyorum burada gerçekten. Devam etti. Fakat görevliler sırayı düzenlemeye çalışırken, ki ben şunu da söyleyeyim. Başta ben şey sandım. Görevliler gerçekten hani bir ihmalkarlık söz konusu sandım. Evet, şeritler konusunda ihmalkarlık olabilir. Ama hani elinden geleni yapmışlar. Yaralanan olmuş. O zaman biz bunun nasıl önüne geçemiyoruz arkadaşlar? Bunu anlamıyorum. Devam etti. Görevli sırayı düzenlemeye çalışırken sesini yükselttiği için bir adam benim kızıma ne hakla bağırırsın diye görevliye saldırmaya çalıştı. Tahmin edin bu adam hangi adam?
Diğer görevliler adamı susturmaya çalışırken adam gerisini biliyorsunuz. Aynı imza alanında ben de bir problem yaşadım. Sanırım 3 yıl önceydi. 3 yıl diyebilirim sanırım. 3 yıl falan önceydi arkadaşlar, tamam. Ben bir yayın evi için video çekiyordum. Şöyle, ben Bookstagram'ım, bunu biliyorsunuz. Yayın evi için video çekiyordum ama ondan önce benim yapmam gereken tek bir şey vardı spesifik olarak. Girdim imza alanına. Geç girdim tabii ki. İmza alma, video çekme olayları benim için en son partta olan bir olaydı. Girdim alana fıtı fıtı fıtı. Yazarın yanına gittim. Yazarın fotoğrafını çektim. Fıtı fıtı arka tarafa gittim. Tamam mı? Arka tarafta ders çalışma alanı var. Bu imza alanlarının olduğu fuarlarda değil, başka bir yerden bahsediyorum. Arka tarafa gittim fıtı fıtı fıtı. Sonra geri geldim. Sıranın şeyini çekeyim dedim. Videosunu çekeyim dedim. Sıranın videosunu çekerken ben videoyu paylaştım ve bana bir anda mesaj yağmaya başladı. Birisi sana el hareketi çekmiş Melisa. Dedim Allah Allah, görmedim, bir şey yapmadım. Sadece videoyu paylaştım ve henüz Allah'tan yayın evi de görmemişti. Hemen videoyu sildim ve baktım el hareketi çeken kişi nerede? <laughs> Baktım el hareketi çeken kişiyle biz face to face aldık diye. Sonra biz bir tık bağırışmaya başladık ve ben açık açık dedim ki şu an bu imza alanında olmaz. <laughs> Evet, kavga etmek istiyorsun ama bu alanda olmaz. Çünkü arka tarafta yazar var. Hani olmaz, anladın mı dedim. Sen dedim ki bak yaşına göre davran. O da bana bir şeyler söyledi, bir şeyler söyledi. Hani sen dedi ne yapıyorsun dedi. Ben de hani tamam bir şey yok hani o kadar saçma, neye sinir oldu, neye şey yaptı bilmiyorum ama olay çok çok hızlı gerilebiliyor imza alanlarında. Gerçekten hani ben de bağırmaya başladım. Ben kendime hiçbir şey söylemiyorum. Ama en sonunda dedim ki bak şu an değil. Sonra bir sorunum varsa hallederim. Benim hesabım bu. Bir şeyim varsa hallederim. Hiç sıkıntı değildi. Ama hani o an değildi arkadaşlar, anladınız mı? O an o an değildi kesinlikle. Böyle bir şey olduğunda, birisi size bir şey yaptığında lütfen bir kişi alttan almayı bilsin. Çünkü orada şimdi yazar o kitabı bir yıldır, 1,5 yıldır yazıyor. İmza gününde ve kavga etmek istemez, emin olun. O yüzden bir tık birisi alttan almalı. Kısaca şu olayı anlatayım. İki tane en çok sırası olan yazar vardı. Bir o sıradakiler bağırıyor, bir diğer sıradakiler bağırıyor ve herkes herkesin sesini bastırmaya çalışıyor. Evet, bu fuarlarda mesela bu... Ya aslında bir tık da konuşmamın sebebi bu. En azından bir kitlem var ya. Hani var arkadaşlar, yani 70 bin az bir kişi değil bence. Az bir kişi sayısı kesinlikle değil. En azından 70 binlik bir kitlem varsa benim takipçilerim ki gerçekten çok canı gönülden inanıyorum yani. 70 binin 65 bini %100 çok safe place ve düzgün insanlardır diye düşünüyorum. En azından bu kitleme bir tık da olsa bir yönlendirme olsun. Lütfen imza alanlarında sakinliğinizi koruyun.
Lütfen. Hakkınızı yedirmeyin. Asla hakkınızı yedirmeyin. Konu kesinlikle bu değil ama bir tık daha sakin olmayı, bir tık daha alttan almayı, ya yapacağınız çoğu hareketin karşıdaki yazarı zor duruma sokacağını unutmayın, olur mu? Çünkü bakın, kendiniz empati kurmayı düşünün ya. Hani orada o kadar kişiye yetişmeye çalışıyor. Herkes bir şeyler söylüyor. Bazılarının yaşı senden büyük, bazılarının küçük. Bir tık sakin olmaya çalışın lütfen. Bir probleminiz varsa da direkt oradaki görevlilerle konuşun. Hani oturup tekli münakaşaya girmeyin çünkü karşı taraftaki kişi anlayabilir, anlamayabilir. Ay çok abla moduna girdim. Tamam yeter ya. <laughs> Anladınız ne demek istediğimi. Öf. <laughs> Allah rızası için bak. Benim bir hesabım var. İçerik üretmeye çalışıyorum. Kendi çapımda. İmzalar da genelde saatler sürdüğü için orada birileriyle tanışıyorsun. Ben de sohbet ederken işte bundan bahsettim. Asla amacım kötü değildi bu arada demiş. Arkamda bir kız herhalde beni dinliyor. Dedi işte sen bot mu kasıyorsun? Takipçi mi dileniyorsun? Halbuki öyle bir şeyden bahsetmedim bile. Sadece hesabımın adını söyledim. Girmiş videolarıma bakmış. Bana dedi ki ergen misin? Ne bu videoları? Kim beğeniyor? Bir de takipçi kasmış falan. Ben de çok sinirlendim. Ne diyorsun sen dedim. Pardon da sana ne oluyor falan diye kavga çıktı. Sonra git... <laughs> Aha, kavga etmeyin. Sonra gitmiş annesine söylüyor. <laughs> Ana hadi bakayım. Sonra gitmiş annesine söylemiş. Annesi geldi. Sen benim kızımla ne biçim konuşuyorsun falan dedi. Bütün moralimi bozdular. Ben de imzadan dönmek zorunda. Kız imzadan dönmüş. Çok sinir bozucu. <laughs> Ben bir gün fuardaydım. Standta kitap bakıyordum. Bir kadın ciltli ve karakter kartlı bir kitap. Kitabı açtı ve kitabın cildini açtı. Karakter kartına baktı ve kitabın karakter kartını ve cildini beğenmediği için almadı. Ama okusa beğenecek bence. Siz bunu garip bulmayabilirsiniz ama benim çok garibime gitti. Kitabın ismini vermiyorum çünkü verirsem sen de yazarı linç yiyebilirsiniz. Bana yaz. <laughs> Şimdi biz Fenna'nın imzasındaydık. Erkenden gelmiş olmamıza rağmen, çok az kişi olmasına rağmen sıra geçmiyordu. Çünkü yazarın yanına giden herkes aynı kitaptan bir çanta dolusu imzalatmaya çalışıyorlardı. Ben normalde sıra kaynatmayı vesaire sevmesem de yanında arkadaşım önden sıra bulmuş. Beni aradığında yanına gittim falan derken birileri fark etmiş bunu. Görevliler de falan söylüyor. Ben anksiyete krizleri geçiriyorum orada tabii. Aşkım yani. Sıra tutmayın. Ama sıra tutmasanız nasıl tamam? Kendi kendinize şey diyorsunuz değil mi? Sıra tutmasak bu sıra nasıl geçecek? Nasıl bitecek? Size tavsiyem fuarlara geç gidin. Yani o saatlerde gitmeyin ya. Geç gidin. Ya hani gidip gece yarısı gidin demiyorum ama bir tık bitmesine yakın gidin. Arkadaşım da hiçbir şey yokmuş gibi yalanı sürdü. Tam bizi en arkaya alacaklardı ki arkadaşım beni çağırmadan önce bir öndeki ablayla anlaşmış. Abla bir anda görevliye döndü. Ben saatlerdir buradayım. Kızlar hep buradaydı dedi. Eh ama sizde. Abla bizi ölümüne savunurken birkaç kız daha geldi. Abla onlar buradaydı ben gördüm dedi. Gelen gelene bir anda baktık sıranın yarısı bizi savunuyor.
Konuşmak istemiyorum. Doğru değil. Kesinlikle doğru değil. 2022 Mayıs ayında bir yazar, isim vermek istemiyorum, Kocaeli Fuarı'na gelmişti. Ben 11 gibi gitmiştim. Ona rağmen bayağı kalabalıktı. 3. şeridin başındaydım. Neyse yazar geldi. <laughs> Benim önümde 40 kişi falan vardı tam o ara. Bir veli yazarın yüzüne kitap fırlatmış. Bayağı kargaşa oldu. Yazarı içeri aldılar. Bakın. Bak. Oh! Şunu yapmayın ya. Ya niye veliler birilerinin yüzüne bir şey fırlatıyor? Anneler babaların ne kadar sabırsız ve sinirli insanlar olabildiklerini anlıyorum. Sadece çocuk... Oh. İmzadan önce de söyleşi vardı. Söyleşide bir adam yazara yazdıklarınıza kitap mı diyorsunuz? Ergenler okuyor sizi demiş. Ben bu olayı biliyorum. Morali bozuktu zaten. Sonra ben ağlayarak sıradan çıktım. Biraz sakinleştim. İmza yerini değiştirdiler sonradan. Hemen gidip 5 dakika aldım imzamı. Sonra da yazarın eşine ve yazara da çok kötü oldu. Çünkü erkekler yazarın eşine tepki gösterdi. O fuardan sonra yazar haklı olarak Kocaeli'ne bir daha gelmiyor. Velilerden nefret cidden. Birçok yazar şey dedi dünden sonra. Dünden sonraki açıklamaları şeydi. Anneler ve babalarınızı getirmeyin. Yani anneler ve babalar olmadan genel olarak salmayabiliyorlar imza günlerine. Bilmiyorum ya. Şey yapmayın sadece. Anne sen burada dur. Sen buraya... Bilmiyorum ya. <laughs> Bu olay nasıl düzelecek bilmiyorum ama bence kesinlikle bir fikre ihtiyacımız var. Hani bir fikir atsın bir ortaya ve şunu uygulayalım artık. Ben hayatımda ilk defa bir imza gününe gitmiştim ve ilk ve sondu aslında. Yaşadığımız şehirde kitap fuarı olmadığı için yazarlar pek gelmezdi buraya. Ben de İstanbul TÜYAP Merkezi'ne gitmiştim. O zaman da bla bla yazarın imzası vardı. Şu kitabın imza atmaya gitmiştim. Neyse işte biz imza sırasında beklerken benim arkamda bir erkek vardı. Benden bir hayli uzundu. Yaş olarak 2 ve 3 yaş büyük diyebilirim. Çocuk bir anda bu kitapta ne anlatıyor dediğinde şaşırmıştım. Çünkü onun da elinde o kitap vardı. Konusunu bilmediğim bir kitabı neden imzalatmak için getirirdiniz ki dediğimde kız kardeşim çok seviyor bu yazarları. Yarın da doğum günü var, onun için geldim dedi bana. Oo. Biraz sohbet ederken kitabın konusunu da anlattım ama öyle bir hevesle anlatıyorum ki dikkatle dinliyordu. Konuşmamız devam ederken sıra bize gelmişti. Yazarla biraz konuşup sohbet ettik. Sıra ona geldi. Ben arkamı dönüp gidecekken biraz bekler misin beraber çıkalım dedi. Yazar onun sorular sorduğunda aval aval yazara bakıyordu. Güldüm tabii, durur muyum? <laughs> Allah'ım güzel bir şey oluyor bir saniye. Güldüm tabii, durur muyum? Yazara kız kardeş için geldiğini söylediğimde yazar çok sevindi. <laughs> Çok üzülüyorum böyle. Neyse. Böyle yazarlar güzel şeyleri hak ediyor bence ya. Bu kadar gergin bir iş ortamı değil. <laughs> Ay çok üzülüyorum. Ay <laughs> ben niye bu kadar drama queen oldum? Bu yazar aynı yazar bu arada. Biz dışarıya çıktık. Bu arada bu zamana kadar 6, 7, 8 yazardan bahsettik ama biz dışarı çıktık beraber işte bana numaranı ya da sana ulaşabileceğim bir bilgi verebilir misin dedi. Tanımadığım kişilerin numaralarını vermiyorum. Üzgünüm dedim. Aferin kız. Aferin. Ayrıca annemler fazla kısıtlayıcı olduğu için pek erkeklere hatta kızlara bile yakın olamıyorum. Tamam dedi sadece. Kız insanı verseydin. Ertesi gün bizim aşağıdaki banka bozuk olduğu için başka bir ATM aradım. Bir iki mahalle öteye gittim. Oradan oraya para çekerken biri omzuma dokundu. Ufak bir çığlık attım. <laughs> Korktum çünkü. Hala elimi kaldırıp tokat atacaktım onu görmesem öyle yani. Allah'tan o kadar dua ettim ki karşıma çıktın artık dedi. <laughs> Bence bu kadar dedi. Instagram ve bir hesap ver konuşalım lütfen dedi. İçin rahat etmezse beni engelleyebilirsin, hiçbir şey demem dedi. Instagram hesabımı verdim. Ona kullanıcı ismimi görünce 2 saat güldü. Dalga geçtiğini görünce üzüldüm biraz. Baktı üzüldüğümü anladı, sustu. Ben artık geç kaldım dedim. Bir daha konuşmayacaktım onunla. Hatta engelledim yolda. Oha sen de niye engelliyorsun çocuğu? Instagram'a soru cevap bırakmıştım. Oradan kız kardeşinin hesabıyla yazdı bana. Bu kadar çabuk engelleyeceğini düşünmemiştim dedi. Sana bir yanlışım olduysa özür dilerim dedi. Klasik erkek lafı. Sana bir yanlışım olduysa özür dilerim. <laughs> Ona beni ne kadar kırdığını anlatınca yanlış anladığımı söyledin. Niye kırmış? Sana çok uyan bir isim olduğunu... Kız kullanıcı adın ne? Biz böyle 2 ay konuştuk. Annemden gizli saklı arada şüpheli telefonu istiyordu ama vermemek için her şeyi yapıyordum. Gel zaman git zaman 3391 kilometre filmi çıktı. Nasıl heyecanlı mı çıktığı için. O zaman benden habersiz bilet almıştı. Anneme yalvardım arkadaşımla gideceğim diye. Yine de izin vermedi. Son çare teyzeme gideceğim dedim. Öyle izin verdi. Beraber sinemaya gittik. Ege her İzmir'in elini tuttuğunda, ona sarıldığında o da öyle yapıyordu. Temasa alışık biri değilim. Çok fazla anksiyete olunca iyice, iyice tedirgin oldum. Sinemadan çıktık. Her şey çok güzeldi. 2 hafta geçti. Bir anda beni engellediğini gördüm. Kız kardeşine yazdım. O da engelledi. Onu bulabileceğim yerlere gittim ama yoktu. Bir gün yine onu ararken arkadaşıyla karşılaştım. Taşındılar. Onlar haberin yok mu dedi. Hiçbir şey diyemedim. Aradım belki açar diye ama açmadı. O günden sonra kimseye güvenmedim. 0 kilometreye beraber gideceğiz demiştik ama sözünde durma. Oo, erkolar. Ben inandım şu an mesela. Mahvoldum şu an. Allah kahrı bela. Bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum kocaman. Bu arada videolarım artık düzenli hale geldi. Farkındasın biliyorsundur diye düşünüyorum. Artık düzenli videolar atacağım. O yüzden video günlerini ve saatlerini, saat kaçta aktif olduğunuzu yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Öpüyorum sizleri ballarım. Muah! Abone olmayı unutma.